Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz bir yayınıma daha. Bugün Riva'dayız. Ormanlık bir arazideyiz. Yaklaşık 3 gün kalacağız burada. Gerekli gereçlerimiz var, ateşimiz var, suyumuz var. <clears throat> Öncelikle bulunduğunuz ortamda su olması gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Eğer suyunuz olmazsa 3 gün içinde ölürsünüz. Çok dikkat etmeniz gereken bir konu.
4 gün olmaz mı?
Çevrenizde eğer çevrenize iyi bakarsanız hiçbir şekilde hayatınızı kaybetmezsiniz. Şu anda biz medeniyetten çok uzağız. Yani burası yaklaşık 2000 fit yüksekteyiz. Ormanlık bir alandayız. Yani yakınımızda hiçbir medeniyet unsuru yok. Yanımızda işte etimiz var. Mangal yaptık. Biraz karnımızı doyurduk. Birazdan <coughs> doğayla baş başa kalacağız ve kendi barakamızı yapacağız şu ağacın dibine. O ağaçla beraber bugün 2 gün kalacağız. Aracımız yok. Yürüyerek geldik zaten. Bayağı bir yorulduk. Ateşimiz de sönüyor. Arada bir ateşimizi de destekleyelim.
Desteklediğimiz şeyler neler Fatih Bey? Neyle destekliyor ateşi?
Ateşimizi desteklememizin sebebi ateşin sönmemesi gerekiyor. Hava karardığı vakit odun bulmanız hayli zor olur. O yüzden ateşinizi sürekli canlı tutmanız gerekiyor. Beni çek, onu çekme. Soru sorun değil mi?
Peki 3 gün burada kalacağız diyorsunuz.
Evet.
Yemek olarak ne aldınız? İçecek olarak ne aldınız? Burada akşam ne yapacağız?
Yemek, içecek sadece suyumuz var arkadaşlar. Su var. Onun dışında başka bir şeyimiz yok. Çevreden bulduğumuz yiyeceklerle idame ettireceğiz hayatımızı.
Ne gibi yiyecekler?
Bu bölgede, bu bölgenin yöresinde genelde Anadolu mantarı diye adlandırılan bir mantar türümüz var. Birazdan Faruk arkadaşımız çıkacak. Mantar toplayacak bize.
Faruk Bey. Merhaba.
Mantarlarımızı yiyeceğiz. Ondan sonra barakamızı kurup 3 gün daha burada kalacağız. Ondan sonra 2000 fit buradan aşağı inmemiz gerekiyor. Bakın aşağısı uçurum. Biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.